Ekibi toplamak iyi hamle.
<laughs> Ama sen de işe yaramadı desene.
İşimle duygularımı karıştırmam demiştim. Neyse ben spora gidiyorum. İstersen seni de bırakayım geçerken. Ali Bıçakçı. Hala bitmeyen soruları var herhalde. Neyse ben gideyim. Sizin muhabbetiniz uzun sürer.
Ne arıyorsun ne? Ne?
Yeni yaptım.
Ah, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Afiyet olsun.
<laughs>
Oturabilir miyim?
Ah, lütfen lütfen otur. Daldım ben, kusura bakma.
Kolay gelsin. Tamam ya, üzme kendini. Sen elinden geleni yaptın. Hatta bence fazlasını yaptın.
Ama ne yaparsam yapayım işe yaramıyor. Ay görmedin mi, umurumda bile değil. Çekip gitti nasıl? Hiç umut yok bence.
Çünkü onu çözmesi gereken şey klinikle ilgili değil. Seninle ilgili de değil Efsun. Onun derdi kendiyle.
Ama ben bir şekilde olanlardan kendimi suçlu hissediyorum.
Hayır hayır, hiç öyle bir şey yapma.
Ama yok, bir şekilde benim de payım var. Ama halbuki ben ona zarar verecek bir şey asla yapmam. Yani onun kariyerine zarar verecek bir şey yapmam. Sonuçta geçici de olsa aynı gemideyiz. Ona olan bana da olur yani onun hesabını.
Biliyorum. Sen insanlara zarar verebilecek biri değilsin zaten. <clears throat> Yani bak, ben Emir'i çok iyi tanıyorum. O kariyerine çok önem veriyor.
Evet, biliyoruz onu.
Yani kimsenin de zarar vermesine izin vermez. Hatta ona zarar verebilecek tek şey yine kendi hırsıdır ha. Sen üzme yani kendini, olur mu?
Yani bir şekilde kararını tekrar düşünmesini sağlayabilsem. Ay ne taş kalpli senin arkadaşın ya.
Öyle.
Neler yaptık burada, ekip kendini yırttı. Tamam çok başarılı değillerdi. Evet, beceremediler. Ben onlara anlatmıştım, çalıştırmıştım derslerini ama yapamadılar. Ki böyle yapmayın demiştim, şöyle yapın demiştim ama yetenekleri bu kadarmış, olsun. Ama sonuçta uğraştılar. Yani insan sevildiğini, önemsendiğini hissedip karşılık vermez mi hiç? Yok, yok ama öküz. <laughs> Pardon. Sarp, sen Emir'i çok iyi tanıyorsun. Yok mu onun böyle yumuşak bir tarafı? He? Benim ikna edebileceğim. Söyle söyle hadi.
Yani bir şey var aslında.
Ne?
Eski Türk filmleri.
Eski Türk filmleri mi? Emir ve eski Türk filmleri.
Evet, evet.
Aa, şaka yapıyorsun.
Yo vallahi öyle ya. Acayip seviyor ya. Pamuk gibi oluyor yani çocuk izlerken. Çok saçma.
Aa, ne alaka ya? Ah.
Aramızda kalsın ama olur mu? Benden duymuş olma yani.
Sarp, teşekkür ederim. Çok iyisin.
Rica ederim.
Çok iyisin. Teşekkür ederim.
Nereye?
Çok sağ ol.
Efsun dosya...
Hayatımı kurtardın.
Aa.
Senden şikayetçiyim Mustafa. Ya Ayşe abla, niye olacak? Yine Nuri abinin camını kırmışsın. Ayıp değil mi, bu kaçıncı?
Namussuzum bu herif bir gün seni öldürecek.
Niye be?
Öldürücü soluma hakim olamıyorum. Ne yapıyorsun?
Film gecesi yapıyorum, gelsene. Doktor Oya Aydoğan Kadir İnanır. İzlemiş miydin hiç?
En az 100 kere izlemişimdir.
İzle izle. 101 olsun. <laughs> Nasıl? Ya. Ya.
Sen bana filmle mesaj mı gönderiyorsun?
<laughs> Kim bilir? <laughs> Belki de.
Bu sahne de sana gelsin o zaman.
Bak bak nasıl doğru konuştu. Nasıl güzel konuştu ama. Kafa değişmedikçe hiçbir şey değişmez. Bizim klinikte de öyle. Önce kafaların değişmesi lazım. Hatta ilk önce senin kafanın değişmesi lazım. Bu nasıl olur? Daha bulamadım.
Bilmem. Daha önce kimse benim fikrimi değiştiremedi. Ben bakarım. Otur sen.
Misafirim geldi acaba?
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar efendim. Efsun Hanım'a gelmiştim.
Efsun'un müsait değil, ben alayım.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.
Sağ ol.
Kimmiş?
Evet, yanlış olmuş ya. Yanlış çalmışlar.
Bak bak, bu sahneyi çok seviyorum. Bak nasıl iki meslektaş zor zamanlarda birbirlerine yardımcı oluyorlar.
Efsun? Ağlıyor musun sen? Ağlıyor musun sen?
Ben etkileniyorum öyle filmlerde. Üzülüyorum çok. Senin de gözlerin dolmuş.
Kimin? Saçmalama Efsun ya. <laughs> Ya saçmalama ya.
Dolmuş işte gözlerin. Ne olacak ya? Etkilenebilirsin. İnsansın sen, duygulanabilirsin yani. Etkilendin.
Şimdi anlıyorum. Şimdi çözdüm. Sarp söyledi değil mi? Sarp söyledi sana. Senin amacın benimle oturup baş başa film izlemek falan değil. Senin amacın beni duygulandırıp kliniğe tekrar geri döndürmek.
Dön. Evet dön, ne olacak? Dönsen ne olur yani? Ne bu inat?
Efsun, film bitti. İyi geceler.
Gidiyor musun yani böyle? He? Klinikten gittin, buradan da mı gidiyorsun böyle?
Aynen öyle gidiyorum.
Git. Git o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.